Ah, burası mı?
Ha, evet. Dünyadayken yaşadığın yer burası. Ama Makbuş, kızı gibi sevdiği Nana'nın insan olma hayallerini gerçekleştirmek için senin yerine geçti. Şimdi intikam zamanın geldi işte.
Onlara ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ha, ancak beni görmelerini istemiyorum. Onların yapacakları kötülüklerden çok korkuyorum. Ha, geri dönersen bana kızmazsın değil mi?
Tabii ki dön dostum. Yaptığın iyilikler için çok çok teşekkür ederim. Bundan sonrasını ben yalnız halledebilirim. Hiç hiç merak etme.
Kendine dikkat et ve onların anlattığı yalanlara asla inanma. Dostum benim.
Ah, ah. Bu ev benim evim. Hayal meyal hatırlıyorum.
Hayırdır Kulina Hanım? Neden kapıdan geldin de gökten zembille inmedin?
Sen Makbuş olmalısın.
İlahi tabii Makbuş'um. Marilyn Monroe olacak halim yok ya.
Şimdi sana gününü göstereceğim pis cadı.
Aa, delirdin mi sen?
Aa, ne oluyor? Aa!
Aa, ne oluyor Nana?
Çekil bakayım sen şöyle ha.
Nana gel.
Ne oluyor?
Ne olacak? Kulina Hanım bana düpedüz cadı dedi.
Aa,
Sonra da üstüme saldırdı.
Kulina, iyi misin?
Hem de çok iyiyim. Çünkü artık yalanlarınızı sürdüremeyeceksiniz. Benim yerime geçip beni oyuncaklar dünyasına hapsetmek ne demekmiş göreceksiniz ikiniz de.
Kulina, ben Nana. Bu da Makbuş.
Hı hı.
Hatırlamıyor musun bizi? Biz senin dostlarınız, ha?
Benim tek bir dostum var. O da Şoker.
Aa, eyvahlar olsun.
Aa!
Yapmış yapacağını o mendebur. Ay.
Şimdi sizi ait olduğunuz yere oyuncaklar dünyasına göndereceğim.
Kadının aklı gitmiş ayol.
Kulina, bak çok büyük bir hata yapıyorsun. Lütfen önce beni bir dinle, ha?
Yalanlarına beni kandıramazsın küçük cadı. Ha! Ama sen nasıl oldu da gitmedin?
Anlamıyor musun? Beni buraya sen gönderdin. Bunun için iksir bile içtim. Kendi isteğim olmadan beni asla gönderemezsin.
Beni asla kandıramayacaksın. Sevgili dostum Şoker sana asla inanmamamı söylemişti.
Ah Şoker, bunu çok kötü ödeyeceksin.
<laughs> Çok yakında insan olma maceran sona erecek Nanacık. <laughs>
Çocuklarım nerede? Onları çok özledim.
Anlaşıldı. Şoker yine yapacağını yapmış. Şimdilik durumu idare etmekten başka yapacak bir şey yok. Okuldalar. Nerede olacaklar?
Canlarım benim.
Bak Kulina. Makbuş'u geri getirmen gerek. Oyuncaklar dünyasında yaşayamaz.
Neden? Benim hayatımı çalmadan önce orada yaşamıyor muydu? Ne demişler? Evli evine, köylü köyüne.
Hay aksi. Başım sıkışınca Kulina'dan yardım istiyordum. Peki şimdi kimden yardım isteyeceğim? Bak Kulina, hiç değilse şunu anla. Çocuklarla Hakan artık gerçeği böyle biliyorlar.
Demek onları da yalanlarınızla kandırıp Makbuş'un gerçek bakıcıları olduğuna inandırdınız. Nasıl yaptınız bunu? Yoksa onlara iksir falan mı içirdiniz?
Of, ne desem inanmayacaksın nasılsa. Lütfen onları gerçekten seviyorsan kafalarını karıştırma. Makbuş köye gitti deriz. Seni de bizim bir akrabamız sanıyorlar nasılsa. Hı?
Siz ne oyunbaz, ne hain insanlarmışsınız meğerse.
Lütfen dediğimi yap. Zaman içinde alıştıra alıştıra bunu onlara söyleriz. Hı?
Onlar üzülmesin yeter ki. Ben bağrıma taş basar otururum. Yeter ki onlara yakın olayım. O iğrenç oyuncaklar dünyasında asla geri dönmeyeyim.
Tamam, anlaştık o zaman.
Mutfak nerede?
Neden?
Çocuklarım okuldan gelmeden önce onlara kendi ellerimle yiyecek bir şeyler hazırlayayım bari. Heh?
Uf, ben ne yapacağım şimdi? Üf, Kulina, izin ver de yardım edeyim.
İstemez. Ben bu işleri yıllarca yapmışım. Senin yardımına mı kaldım?
Yandık. Umarım çocukların mideleri bozulmaz. Hiç değilse sihir gücünü kullan. Hem yorulmamış olursun.
Olmaz. Benim gibi hamarat bir kadına bu işleri sihirle yapmak yakışır mı? Sihir gücümü daha önemli işler için kullanacağım. Mesela seni oyuncaklar dünyasına geri göndermek için.
Kulina, bana neden böyle davranıyorsun? Beni ne kadar sevdiğini hiç mi hatırlamıyorsun?
Hadi oradan. Bu yalanlarına karnım tok. Ah, iyi ki Şoker gibi dostum varmış da gerçekleri öğrendim.
Ah, ah Şoker, ah. Eğer bu işten kurtulursak bu sefer senin cezanı ben vereceğim. Bu işi Kulina'ya bırakmayacağım. Oluyor mu öyle hiç?
Çekil şuradan. Hiç bakmamışsınız ki eve. Her yer toz içinde. Bir de kadınım diye dolaşıyorsunuz.
Neden kendini harap ediyorsun bu kadar? Sihir yapalım, olsun bitsin.
Çok konuşma. Ne yapacağımı senden mi öğreneceğim? Ay, belim de ağrıdı.
Alo? Aa, buyurun müdür bey. Hay Allah, yine mi? Hı hı. Tabii tabii, tabii haklısınız. Ben hemen geliyorum, merak etmeyin. Hı hı.
Ne olmuş?
Çocuklar kavga etmişler, müdür çağırıyor.
Ha, dur bakalım. Ben varken sana düşmez. Ben giderim. Tut şunu. Ha.
Şaşırdı.
Gıcıksın kızım. Yine başını belaya soktun.
Sen de başımdan aşağı gazozu dökmeseydin. Asıl akşam olsun babanı da söyleyeceğim, göreceksin.
Hele söyle bak o zaman seni ne yaparım.
Kulina?
Aa.
Kulina bu halinde ne böyle?
Aynı Makbuş'a benzemişsin.
Sen Emre olmalısın. Sen de Yağmur. Ah, ah, sizleri nasıl özledim bir bilseniz. Kavgayı hanginiz çıkarttı bakayım?
Şu gıcık Özge benimle dalga geçti. Ben de cezasını verdim.
Ben sana kaç kere dedim uyma o haylaza ha oğlum. Neyse durun bakalım. Ben gidip bir müdürle konuşayım.
Müdürle konuşmaya sen mi geldin? Yaşasın.
Sence de Kulina'da bir gariplik yok mu?
Kesinlikle var. Ama müdürle onun konuşması süper. Şimdi cezam çok hafifler. Hatta ceza bile almayabilirim.
Aman hanımefendiciğim, bu ne güzel bir sürpriz. Aynı gün içinde sizi iki kez görmüş oluyorum. Bakıyorum da tarzınızı değiştirmişsiniz. Ama ne giyerseniz giyin size yakışıyor.
Aa, ne yapıyorsunuz beyefendi? Kendinize gelin.
Aman sultanım, ne oldu? Niye böyle yapıyorsunuz anlamadım ki. Bir kusur mu işledim?
Bakın beyefendi, ben sizin bildiğiniz kadınlardan hiç değilim. Ben namusu, iffetine düşkün bir kadınım. Bir öğrenci velisi olarak geldim buraya. Bana böyle şeyler yapmaya utanmıyor musunuz?
Aman sultanım, beni korkutuyorsunuz. Sanki bir yabancıymışım gibi davranıyorsunuz.
Bana bir daha böyle sultanım gibi seviyesiz yakıştırmalarda bulunursanız bu çantayı kafanızda paralarım ona göre. Evet, ne olmuş Emre'ye?
Yeni bir şey değil. Yine Özge ile kapışmışlar.
Tamam, ben kendisiyle konuşurum. Ama siz de dikkat edin, o kız benim evladımı ikide bir kızdırıp durmasın.
Tabii efendim, merak etmeyin, ben dikkat ederim. Kulina Hanım.
Efendim?
Niçin böyle davranıyorsunuz? Yani bir yabancıymışım gibi.
Zaten yabancı değil miyiz?
Ne oldu yine? Ne kabahat işledim? Ah, bu kadınları anlamak ne kadar güç anneciğim. Hele Kulina Hanım tam bir muamma.
Geldin mi? Bir yere gitseydin şaşardım zaten.
Kulina, lütfen bunu anla artık. Senin burada olmaman gerek.
Ufacık çocukların da aklını karıştırdınız değil mi oyunlarınızla? Ne yapalım? Onlar bana alışana kadar katlanacağım. Beni bir yabancı olarak görüp korkmalarından daha iyidir. Ah, meleklerim, bakın size neler yaptım. Ah, kurabiyeleriniz hazır.
Aa Nana, sen içeride miydin?
Evet. Çocuklar, hadi üzerinizi değiştirin de kirlenmesin, sonra yersiniz.
Sen karışma, ben değiştirebilirim.
Nana değiştirsin.
Aşk olsun, demek beni istemiyorsunuz. Oysa ben sizleri çok özlemiştim.
Yok canım, niye istemeyelim? Sen bize neler hazırlamışsın. Yorulmuşsundur o yüzden.
Ya.
Hadi Yağmur.
Gel Yağmur. Gel.
Şaka gibi.
Kulina'nın nesi var? Neden böyle davranıyor?
Çocuklar, sanırım Şoker Kulina'ya bir iksir içirip kafasını karıştırmış. Kendini burada bizimle yaşıyor zannediyor. Yani Makbuş'un yerine onun dadınız olduğunu zannediyor.
Peki ama Makbuş nerede?
Kulina onu oyuncaklar dünyasına gönderdi.
Olamaz.
Babanıza birkaç günlüğüne köye gittiğini söyledim. Bu arada işlerin iyice karışmaması için lütfen Kulina'nın istediği gibi davranın.
Peki. Of.
Hadi üstünüzü değiştirelim.
Bırak şunu, ben götürürüm, sana ne oluyor? Zaten sinir oluyorum sana. Canımı sıkma. İçeri girer kim olduğunu anlatırım ona göre.
Sakın yapma. Bu çocuklar için hiç iyi olmaz. Hem bana iyice alıştılar. Bu onlar için çok büyük bir şok olur. Her şey alt üst olur.
Bu yalanlarına daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Aa Kulina, kendine gel artık.
Hah.
Size de zahmet oluyor.
Aman efendim ne demek? Severek yapıyorum. Keyifle, zevkle.
Buyurun, afiyet olsun. Hı?
Makbuş Sultan duymasın, vallahi çok nefis. Siz yemiyor musunuz?
Ben diyetteyim evladım. Size afiyet olsun. Siz almıyor musunuz?
Çok güzel Nana.
Yakında Nana'nın tüm akrabaları buraya taşınırsa hiç şaşırmam.
Boş ver, nasılsa hepsi çok güzel yemek yapıyor.
Hah, buyurun.
Ah, bizi mahcup ettiniz. Niye bu kadar zahmet ettiniz?
Ne zahmeti canım, afiyet olsun. <laughs>
Nana ne kadar şanslı. Onlarca akrabası var. Hepsi de ona pek düşkün. Ah, yüzlerce mi demeliydim yoksa? Ben <laughs> bir su alayım bari. Diyorum ki Nana çok şanslı. Onu bu kadar seven, yardım etmek için uğraşan yakınları var. Değil mi ama?
Sana bir sır vereyim mi? Ben Nana'yı aslında hiç sevmiyorum. Hatta ondan nefret ediyorum.
Ay öyle mi? Demek sizinle ortak bir yönümüz var.
Onun gizli kapaklı bir sürü şey çevirdiğini biliyorum. Bana da neler yaptı bir bilseniz. Ama merak etmeyin. Ne olursa olsun onu buradan göndereceğim.
Ay inanmıyorum canım benim ya. Ay ben sizi çok sevdim.
Bu konuda bana güven.
Sen de bana güven. Elimden gelen her türlü yardımı yapmaya hazırım.
Ay sen de kimsin? Kulina nerede?
Tepemde cırlayıp durma. Zaten bütün gün şu oyuncakların sesinden kafam şişti.
Anneciğim, bu kadın yemese bari beni pişirip de.
Nasılsın Yüce Makbuş? Alışabildin mi buraya?
Alıştım alışmasına da bu tembellerle işim var. Hep kaytarmaya çalışıyorlar.
Merak etme, sen onları adam edersin.
Şoker evladım, bir televizyon olsaydı da uyumadan oyalansaydım.
Televizyon. Ha. Televizyon yok. Ama daha iyisi var. Bak, canlı yayın.
Bu iki mendebur değil mi onlar? Bakalım akılları başlarına gelmiş mi?
Buyurun, akşam yemeğiniz.
Ah,
İzlerken de bir yandan da yersiniz.
sağ ol. Aslan evladım benim. <laughs> Oh ne güzel.
Afiyet olsun.
Şimdiye kadar gelmesi gerekmez miydi?
Acaba başına bir şey mi geldi?
Eğer başaramazsa yandığımızın resmidir.
Benim aklıma bir şey geldi. Dünyaya gidip Nana'yı bu durumdan haberdar edeyim.
İksir?
Şoker'in dünyaya gitme iksirini nerede sakladığını biliyorum.
Evet, böyle durup her şeyin kendiliğinden düzelmesini bekleyemeyiz. Bir şeyler yapmalıyız.
Şu televizyondan hiçbir şey anlamadım. Habire Onana ve Kulina cadısını gösteriyor. Canım sıkıldı. Siz neden yataklarınızda değilsiniz? Hadi bakalım, marş marş.
Ha, ne yapacağız biz?
Hadi.
Ben en iyisi gideyim.
Aman ya aman.
Tamam. Gidiyorum.
Nereye?
Mutfağa. Gidip biraz mutfakta oturayım. <laughs> Aniden ortaya çıkılır mı Gorfo? Zaten başım belada, bir de seninle mi uğraşayım?
Ne yapayım Nana? Bizim de başımız belada. Bu senin makbuş canımızı okuyor. Bir şeyler yapman lazım. Kulina'yı hemen geri yolla ne olur.
Ah, bunu bir becerebilsem. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Olamaz.
Makbuş'un durumu nasıl? Çok üzülüyor mu? Hiç buraya gelmekten söz ediyor mu?
Yo, onun keyfi yerinde. Kulina'nın yerine kendini başperi ilan etti. Hepimize iş yaptırıyor. Oyuncakların canı çıktı. Sanırım Şoker ona da bir oyun oynadı.
İşler iyice sarpa sarıyor. Korkarım işin içinden çıkamayacağız.
Ben de bunun için geldim. Bilgini hatırlar mısın?
Şu yıllar önce ortadan kaybolan Bilgin çok bilmiş mi?
Evet, o geri döndü. Zaten Şoker de onun bir formülünü çalarak bunları yapmış. Bilgin bu sihri düzeltmek için Mavi Orman'daki mağaradan mantar tozu toplamaya gitti ya.
Ama o mağarada oyuncaklar dünyasında yaşayanların korkularıyla beslenen canavarlar var. Bilgin bunu başaramaz ki.
Biz de söyledik ama yine de gitti ve dönmedi. Sen bir şeyler yapamaz mısın Nana?
Daha tam olarak insan olamadım. Mağaradaki canavarlar beni de yenebilir.
Peki ya çocuklar? İnsan oldukları için canavarlar onlara bir şey yapamaz değil mi?
Saçmalama. Çocukları böyle bir tehlikeye nasıl atabilirim?
O zaman bu iş böyle kalacak. Kulina burada, Makbuş oyuncaklar dünyasında.
Sen çabuk kaybol. Ben bir şeyler düşünürüm.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Daha hazır değil mi?
Tamam tamam, bitmek üzere.
Heh.
Evet. Hazır.
Oh, sonunda.
Hadi bakalım. Hemen bunu Kulina'ya içirelim.
Peki de Makbuş ne olacak?
Evet, onu burada bırakamayız.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada? Ha? Siz de kimsiniz?
Makbuş, bizi tanımadın mı?
Yüce Makbuş, arkandan iş çeviriyorlar bak. İksirler falan.
Sen çok oldun ama. Evet, hazırım.
Aa, Nana, çocuklar, burası neresi evladım? Ne işimiz var burada?
Oh be!
Ben kimim? Burası neresi? Siz kimsiniz?
İnsanı çatlatmayın, anlatsanıza neler oluyor?
Şimdi hiç vaktimiz yok. Ama söz, her şeyi anlatacağım sana. İnanman biraz zor olacak ama.
Üzerimdeki kıyafete bakılırsa öyle olmalı.
Her şey için çok teşekkür ederim Bilgin. Görüşürüz. Oh, geldik.
Görüyor musun sen şu mendeburun yaptığını? Şimdi bana kafayı taktı. Ah.
Neyse, hiç değilse sen normale döndün. Bakalım bu iksiri Kulina'ya nasıl içireceğiz?
Ben bir yolunu bulurum. Merak etmeyin siz. Hı?
Nihayet gelebildiniz. Nereye kayboldunuz?
Hakan dur lütfen yapma.
Ne oldu? Hem nerede kaldınız siz?
Makbuş'u karşılamaya gittik. Otobüsü gecikti de.
Hoş geldin Makbuş Sultan. Tam hayırlı bir zamanda geldiniz.
Ya ya görüyorum.
Makbuş hadi ama.
Ay o halde böyle ayakta mı bekleyeceğiz? Bitirelim şu işi.
Yapma yapma.
Sözlüm.
Sözlü.
Kulina, herkes burada olduğuna göre sen de bize artık Nana ile ilgili anlatacaklarını anlatırsın değil mi?
Bu da nereden çıktı şimdi?
Canım bekle, Kulina Hanım anlatsın. Eminim çok ilginç şeyler duyacağız, öyle değil mi?
Hem de çok ilginç şeyler. Nana'yı hiç tanımamışız diyeceksiniz.
Durun. Böyle gecelerin en önemli adetini atlıyorsunuz. Birbirlerine karşı her zaman tatlı dilli olsunlar diye şerbet içilir, bilmiyor musunuz?
Ay sahi mi?
Tabii tabii tabii. Ay sırası mı şimdi şerbetin ya? Anlatsana Kulina hadi.
Dur ayol, adettir. Önce şerbetini içsin, sonra sabaha kadar anlatır istersen.
Ya.
<laughs>
Ah, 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 ah. Neler oluyor? Neden buradayım ben? Ah, bu da ne ayol?
Ne olacak sultanım? Sözlendik ya.
Ne? Aa, böyle bir şey olamaz, mümkün değil. Müdürcüm, ben size kaç kere söyledim. Böyle bir şey olamaz. Bizler ayrı dünyaların insanlarıyız.
Şaka gibi.
Ama sultanım, niye böyle yapıyorsunuz? Benim yüreğime mi indireceksiniz?
Alın rica ederim bunu. Boşu boşuna da masraf etmişsiniz.
Aa,
Peki Nana ile ilgili gerçekler?
Ha evet, Nana aslında
Hı?
o kadar iyi, o kadar mükemmel biridir ki. Bence hala onun gerçek yüzünü tanımamışsınız.
Hı?
Ama tanıdıkça onu daha çok sevecek ve hayran olacaksınız.
Olamaz. Tuzak bu. O şerbetin içinde bir şeyler vardı. Çabuk söyleyin, ne yaptınız Kulina'ya?
Sultanım, sözüm. Yapma bana bunu. Ne olur tak şu yüzüğünü.
Üzgünüm müdürcüm. Ay biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Ay hoşça kalın. Aa.
Hayır.
Aa, sözlüm, sözlüm.
Kulina Hanım.
Sultanım, yapma bana bunu.
Bırakın peşimi.
Sözlüm.
Bugünlük bu kadar yeter Şoker. Yarın da bütün sarayı temizlersin.
Emredersiniz Yüce Kulina.
Sana söylediklerimi sakın unutma. Sen temizlik yapmak için doğdun, bir de iyilik yapmak için. Bütün hayatın bu.
Peki Yüce Kulina.
Çekilebilirsin.
Peki Yüce Kulina.
Ay peki Yüce Kulina, peki Yüce Kulina. Başka laf bilmez misin?
Peki Yüce Kulina.
Çekil.